Hadi. Ve gördüğünüz üzere Spike'ı almadık. Burası. Hı! Yardım. Ah! Bastıralım. Önden gidiyorum. Geri çekilin. Hı! Ah! Köşeleri tutun. B'ye gidiyorum. Üç. Ah! Tam kafadan. Yardım. <clears throat> Hayır. Ya kusura bakma yakışıklı. İtin. Düşman yerde. Yük kalmadı ki. Temiz iş. En azından birini indirelim. Silah var. Evet. Dikkat. Birinç. Düşman görüldü. Almayacağım. <clears throat> Selam. Selam. Bakın şimdi. Ortaya gidiyorum. Heh, çöpü çıkardık. Hızlı ol. Ah! Silah var. Phoenix, gülüşünü görelim. Hadi bir daha. Neyse ne. Buldum seni. Bitirelim şu işi. Denediler. Düşman görüldü. Beraberliğimiz burada bitiyor. Oo, size lazım mıydı? İşaretimle. Şşt, Phoenix. Ölürsem Viking cenazesi istiyorum ha. Benden iyi olamazlar. Harcayın, sonra hepsi uçacak. A bölgesi. Ultim hazır değil. Pardon. Ah! Yavaşsın. Hı. Aa, aynı ben. Tipleriyle dalga geçerdim ama onlar da biziz. <laughs> Ne salağız. Neyse ne. Ay, iyi ki ölmedim ya. Hah, siz benim anca getir götürümü yaparsınız. Ezelim şu malları. Uçalım. Evet. Hey Brimstone. Olayı biliyorsun. Yolu göster yeter. Spike görüldü. Ah! Spike düştü. Görüş kısıtlanıyor. Çok eğleneceğiz. Hayır. Çekilin yolumdan. Spike yerinde. Teçhizat lazım. Orta. Yapamam. Yakalayamazsınız ki. Spike burada.
Bastıralım. Temiz iş. Fazla param var, haberiniz olsun. Buraya bir bakın. Ah! Ultim hazır. Orta. Spike taşıyıcımız öldürüldü. Buraya bakıyorum. Klon öldü. C'ye gidiyorum. Bıçaklandın. Bu numaralara karnım tok Rüzgar kız. Hızın bana yetmez. Spike düştü. Ah! Av zamanı. Hı! Ah! İtin! Hayır. Sağ ol. Hı! A'ya gidiyorum. Ah! Bay bay. Toplanalım. Siz buna savaş mı diyorsunuz? B'ye gidiyorum. Kıyamam. Breach canımsın. Sobe. Toplanalım. Ultim hazır. Görüş kısıtlanıyor. Beklemeliyim. Alıyorum. Durun. Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix? Buraya müdahale. B bölgesi. Şşş, sessiz. Yürüyün. Ne oldu? Yüzünüz düştü. Ah! Heh. Dolduruyorum. Dört. Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam? Skandal. Yoldayım. Çizelim şunları. Yerde kal. A bölgesi. Canını sıkma. Ben çok iyiyim. Çok kolaydı. Selam. <laughs> Sıvadınız ya. Ya nasıl da çaresizler. Can lazım. Ah! Ah! Aynen böyle. Ah! Spike taşıyıcımız öldürüldü. C bölgesi. C bölgesi. Huh! Bizde bu iş. Breach'e dikkat. Bizi durdurursa hızımız kesilir. Hayır, evimize giremeyecekler. Burayı temizleyelim. Ah! Ah! Alıyorum. Yoldayım. Burada görüşü kısıtla. Ultim birazdan hazır. Sağ ol. Pardon.
Burada görüşü kısıt. Şşş, sessiz. Spike görüldü. Buraya bakıyorum. Görüş kısıtlanıyor. Spike'ı aldım. Dikkat edin. Ve kapanış. A'ya gidiyorum. Ah! Rüzgar, yolu göster. Heh, bunlar karşılık vermeyecek herhalde. Hayret, hiç fena değildi. Ortaya gidiyorum. C'ye gidiyorum. <laughs> Siz bayağı kötüymüşsünüz ya. Burası. Burayı temizleyelim. Eğil. Ah! Birden fazla düşman görüldü. <laughs> Gözü kapalı bile hallederdim. Üf, yavaşlatması çok gıcık. Heh. Kaçsan iyi olur Sova. Al işte seni küçük sıçağın. Spike'ı aldım. Hızıma yetişebileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ya yazık. <laughs> Kim daha güçlüymüş gördük. Pardon. Yardım. Teçhizat lazım. Of, ben utandım yani. Cebinde tutma, nasılsa gidecek. Almayacağım. Yer değiştirelim. Temiz iş. Uyuyor mu bunlar? Ah, iyiymiş. Ah! Yer değiştirelim. Güzel, hadi. Uçuralım şunları. Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Sıkıldım. Hadi gidelim. Yer değiştiriyorum. Viper, bak çok gaza gelme. Evet. Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler. Ah! Fazla param var, haberiniz olsun. Önden gidiyorum. Acıdı mı? Yazık. İşaretimle. Bence saklan moruk. Oradan bir şifa gönder. Ben olmasam ne yapacaktınız acaba? Heh. Oh be! İşte böyle kazanılır. Hızlı ol. Heh. Ultim birazdan hazır. B bölgesi. Hadi hızlarını keselim. Şifacı indi. Can lazım. Birden fazla düşman görüldü. Geri çekilin.
Spike yerinde. Of, benim koptu. Siz de ne ağır mısınız? Ultim hazır değil. Sen mi beni geçecektin? Bu iş böyle olmayacak. Buraya bir bakın. Ağızlarına vurduk. Av zamanı. Durun. Biri gitti. Spike almayı düşünen var mı? Heh. Buraya müdahale. Dolduruyorum. Öf. Şu şifacıyı halletsek ya. Birini iki kez öldürmek çok gıcık. Yer değiştiriyorum. Spike burada. Sağ ol. Dikkat. Görüşürüz. Üç. İş kafada bitiyor. Dört. Basit. Cypher, nerede olduklarını söyle, gerisini bana bırak. Evet, canlanalım.